Bolu Müzesi bahçesinde bulunan tarihi eserler bakıma girdi. Bahçe içerisinde bulunan tarihi sütun, tarihi eserler ve lahit mezarlar için Ankara Restorasyon ve Konservasyon Bölge Laboratuvarı'ndan ekipler kente geldi. Kırılan, eksik ve topraktan eksik çıkan tarihi sütunlar Restorasyon ve Konservasyon Bölge Laboratuvarı'ndan gelen ekiplerce kontrol edildi. Türkiye'de ilk defa uygulanan eksik parçayı üç D tarayıcı ile tamamlama yöntemiyle sütunlar üzerinde ekiplerin çalışmaları başladı. üç boyutlu tarayıcının elde ettiği verilerin neticesinde o sütunlarda eksik parçanın birebir tamamlanmış hali taşlardan kesilerek eklenecek. Bahçe içerisinde eksik parçası olan otuza yakın sütunda ekipler çalışmalarını üç ay boyunca sürdürecek. Bolu Müzesi bahçesinde bulunan eserler koruyucu kimyasal uygulanıp uzun ömürlü hale getirilecek.
Burada bir taş eserin replikasını yapmak üzere bulunuyoruz. Taş eserin eksik kısımlarının tamamlanması için taşı taşla tamamlama usulüyle bir çalışma yürüteceğiz. Bunu yapmak için de Türkiye'de ilk defa yapılan bir yöntem olarak üç boyutlu tarayıcımızla eksik kısmın bir modelini oluşturuyoruz. Daha sonra elde ettiğimiz veriyi yine bir taş kesimi yaparak aynı yerine monte edeceğiz. Bu şekilde bir bütünlük arz edecek ve eserimiz daha sağlam duracak. Bunu bahçedeki tüm diğer eserler için de devam edeceğiz. Çalışmamız yaklaşık üç ay kadar sürecek. Çalışmamızın kapsamında aynı zamanda taşların temizliği de söz konusu. Böyle bir proje bazlı çalışmaya başladık bugün. Bolu Müzemizin bahçesinde yaklaşık otuz kadar eseri bu çalışma kapsamında değerlendireceğiz, ele alacağız. Daha sonra temizlenmiş olan taşların da üzerine yine bir koruyucu kimyasal uygulayıp uzun ömürlü bir temizlik ve koruma sağlamış olacağız. Çalışmalarımıza bu doğrultuda başladık.